Yine bir geceden selam olsun size künefeler. Ayrıca hoş geldiniz. Bugün Jisoo'nun seslendirdiği oyun karakterine ve ona özel yapılan karaktere bakacağız. Ayrıca karakterin dalgomu da var. Kıs kıs, hadi fotoğrafları inceleyelim ve Jisoo'muzun seslendirdiği oyun karakterinin sesini dinleyelim.
Hi there. Hi there. It's me, Chichi.
Aga çok mükemmel, evet bir anda yazacak bir şey gelmedi akliştoma, o zaman kaçıyorum ben artık, kendinize iyi bakın, eğer canınız künefe olmak isterse abone olmanız yeterli hehe.